Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yeniden karşınızdayız Gündem Futbol'la. Galatasaray'da elbette dönecek oyuncular şimdi son derece dikkat çekiyor. Hemen paylaşalım. Mesela Yunus Akgün, Emre Akbaba, Kerem'le birlikte nasıl bir uyum olur? Olur mu olmaz mı? Çok konuşuluyor.
İkisi bir arada forma giyerler mi?
Hı. Yani giyerler.
Aslında bu soruyla devam etmek lazım. Yani teklifler var. Yeni hocaya bağlı tabii ki ama ikisi bir arada devam etmezse benim için sürpriz olmaz, öyle söyleyeyim.
Bir de şunu konuşabiliriz elbette, yine çok konuşulan konulardan bir tanesi. Şimdi Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de genç isimleri çok fazla gördük. Galatasaray'ın aslında buradaki konumunu nasıl buluyorsunuz? Biraz daha fazla görebilir miydik?
Yani Torrent'in, evet bu konuyu eleştirdik. Torrent'in ligin o döneminde Galatasaray'ın hiçbir iddiası yokken gençlere hiç şans vermemesi çok düşündürücü. Yani Gomis'le, Babel'le devam etme çabası. Son 4-5 hafta başta Hamza, Beknaz gibi oyuncular olmak üzere çok sayıdaki Dinamo Kiev maçında canlı izledim. Gerçekten 10-15 dakika, 20 dakika oyuna atılabilir. En azından kamp ortamını yaşaması sağlanabilir. Deplasmana götürülebilir. İlla ki ilk 11 vermezsiniz ama 5 dakika, 10 dakika oyuna atarsınız. Yani bunu yapmanız gerekirdi. Eleştirdiğimiz nokta buydu Torrent'i. İsmail Kartal, Önder Hoca, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın geleceğine yönelik hamleler yaptı.
Hı hı.
Torrent'te bunu göremedik. Ama yeni kamp döneminde bence 3-4 genç oyuncu olacaktır. Onlar da ilerleyen zamanlarda Galatasaray'da forma şansı bulacaktır. Olması gerekiyordu. Maalesef hiç olmadı neredeyse. Yunus onlardan bir tanesi. Bakın Adana Demirspor'da yaptıkları ortada. Galatasaray oynatmayacaksa eğer bu saydığımız genç oyuncuları kiralarsa o formülü tekrar hayata geçirebilir. Bu yönde yeni hocanın zaten raporları olacak. Ben yeni sezonda kiralama formülüne gidileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü sadece lig var Galatasaray'da. O yüzden genç oyuncuların oynama şansı daha da azalıyor maalesef.
Evet, sadece burada tabii tecrübeli mesela Babel'le sonuçta yolların ayrıldığı isimler var ama devam eder mi etmez mi noktasında.
Aha. Edilmeyeceğini düşünüyorum. Yani çünkü Babel istiyor. Sözleşmesi düşürmek istiyor bedelini ama Galatasaray yönetiminin yeni yönetim kim seçilirse yani devam etmemesi bence daha hayırlı olur.
Evet.
Yunus gelmiş zaten orada. Yunus değerlendirmek daha iyi olur.
Yeni yönetimden konuşacak olursak sevgili Fatih Doğan, yeni gelecek yönetimin Galatasaray'daki en önemli dokunuşu ne olmalı ilk olarak?
Galatasaray ekonomik açıdan Fenerbahçe ve Beşiktaş'a göre daha iyi durumda. En azından açıklanan veriler 3,5 milyon 4 milyon milyar TL arasında bir borcu var. Fenerbahçe'nin daha yüksek altın üzerinde, Beşiktaş işte 5'e yaklaştı. Galatasaray'ın da dışarıdan girişleri vardı biliyorsunuz Riva'dan. Çok yani inşaat hamleleriyle kazandırdığı bir takım veriler vardı ve bunlarla birlikte de sportif takımı, yani Sportif AŞ'yi, yani Futbol AŞ'yi, futbol takımını fevrettiler ve arkasından da Galatasaray elde ettiği gelirlerle de bu kolaylığı sağladı. Ben Galatasaray'ın bu yapı içerisinde takım kurmakta çok zorlanacağını düşünmüyorum.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Kerem Aktürkoğlu için Atalanta iddiası. Galatasaray'da geride kalan sezonun en dikkat çeken ismi olan ve sarı kırmızılı takıma hücumda büyük katkı sağlayan Kerem Aktürkoğlu için İtalya'dan flash bir transfer iddiası geldi. Kerem'in adı sezon içerisinde Lyon, Atletico Madrid ve Marsilya takımlarıyla anılmıştı. Galatasaray'daki belirsizlik sebebiyle Kerem'in sezonun bitmesinin ardından takımdan ayrılma kararı aldığı ifade edildi. Geçtiğimiz günlerde Borussia Dortmund'un milli futbolcumuz için 20 milyon euroya gözden çıkardığı iddia edilmişti. İtalyan gazetesi ise Kerem Aktürkoğlu ile ilgili flash bir transfer iddiası ortaya attı. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Türk futbolunun yükselen yeteneklerinden biri olan Kerem Aktürkoğlu kariyerine Avrupa'da devam etmek istiyor. 23 yaşındaki oyuncu gelecek sezon Atalanta ile Serie A şampiyonluğu için mücadele edecek. 2026 yılının Haziran ayında sona erecek olan sözleşmesi olmasına rağmen Kerem ile başta Atalanta olmak üzere Avrupa'nın önemli kulüplere ilgileniyor. Atalanta yönetimi hayal kırıklığı yaratan bir sezonun ardından Gasperini'ye kaliteli futbolcular sunmak istiyor. Kerem Aktürkoğlu 15 milyon euroluk satın alma opsiyonuyla kiralık olarak Bergamo'ya gelebilir. Genç yıldız Galatasaray formasıyla bu sezon çıktığı 51 maçta 13 gol 12 asistlik performans sergiledi. Okan Buruk da Süper Lig'e geri dönüyor. Okan Buruk'un yeni adresi neresi olacağı belirsizliğini korurken başarılı teknik adam Galatasaray'daki seçimi bekliyor. Fatih Terim'in sarı kırmızılardan ayrıldığı dönemden beri eski takımından teklif bekleyen 48 yaşındaki çalıştırıcı Burak Elmas'tan sert bir dille ret yemişti. Okan Buruk Galatasaray'ın yeni yönetimin yapacağı hamleler için tetikte. Yaklaşık 1,5 yıl önce Başakşehir'den ayrılan Okan Buruk söz konusu süreçte birçok takımdan teklif almış, tüm taleplerini geri çevirmişti. İlerleyen dönemde katıldığı her platformda Galatasaray'dan teklif beklediğini dile getiren şampiyon teknik adam, sarı kırmızılı taraftarın da ilk adaylarından biri haline gelmişti. Galatasaray'da 19 Haziran tarihinde yapılacak olan başkanlık seçimlerini sabırsızlıkla bekleyen Okan Buruk, olası teklif halinde mali şartları dahi konuşmadan kendisini sarı kırmızılara bağlayan imzayı atmaya hazır. Hem Dursun Özbek hem de Eşref Hamamcıoğlu'nun düşündüğü isimler arasında yer alan Okan Buruk, 2022-23 sezonunda hayalini kurduğu Galatasaray Teknik Direktörlüğü koltuğuna oturmaya yakın. Ancak Okan Buruk bu kez adımlarını sağlam atıyor. Galatasaray için uzun süredir aldığı teklifleri reddeden başarılı hoca, aksi durumda ise olasılıkları yönelecek. Yeni sezona bir takım başına girmek isteyen Okan Buruk, projesinin yandığı Süper Lig ekibiyle sözleşme imzalayacak. Galatasaray'ın da Ianis Hagi teklifini duyurdular. Yönetim ve teknik adam belirsizliğine rağmen transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray için flash bir iddia ortaya atıldı. Rumen basında çıkan habere göre Sarı Kırmızılı Kulüp efsanesi George Hagi'nin Rangers forması giyen oğlu Ianis Hagi için 7 milyon euro teklif yaptı. Romanya'da yayın yapan Pro TV ve Sports.com'un haberine göre Galatasaray, Ianis Hagi için İskoçya ekibi Rangers'a 7 milyon euro teklif etti.
İskoçya Ligi'ni ikinci tamamlayan, UEFA Avrupa Ligi'nde ise finalde Frankfurt'a yenilerek ikinci olan Rangers bu yılın başına sakatlığı sebebiyle dizinden ameliyat olan ve sezonu kapatan 23 yaşındaki Ianis Hagi için gelen 7 milyon euroluk teklifini reddetti. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un yeni sezonda Hagi'den beklentisinin büyük olduğu haberde vurgulandı. Aynı haberde Ianis Hagi'nin dizinden sakatlığı olmasaydı Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Roma tarafından isteneceği de yazıldı. Umut Bozok da Galatasaray'ı bekliyor. Sezon başında geldiği Kasımpaşa'da gol kralı olan ve müthiş bir sezonu geride bırakan 25 yaşındaki golcüyle Galatasaray Başkanı Burak Elmas'ın uzun süre önce prensip anlaşmasına vardığı ortaya çıktı. Fanatik gazetesinin haberine göre küçüklüğünden beri Galatasaraylı olan ve yakın zamana kadar bunu her fırsatta dile getiren Umut, Sarı Kırmızı'nın teklifinden sonra kulübünden izin isterken Kasımpaşa cephesinden de herhangi bir sorun olmadığı bildirildi. Ancak Galatasaray'da yaşanan ibrasızlık ve seçim süreçleri bu transferin sekteye uğramasına yol açtı. Buna rağmen tarafların transfer görüşmesini henüz rafa kaldırmadığı ve beklemeye geçtiği öğrenildi. Golcü futbolcu da kendisine çok sayıda teklif gelmesine rağmen Galatasaray'ın 11 Haziran'da gerçekleştirecek olan kongresini bekleme kararı aldı. Umut Bozok'un bonservisiyle ilgili taksit ve uzun vadeli ödeme seçenekleri gibi detaylarında konuşulduğu aynı programı yeni seçilecek olan yönetimin de kabul etmesi durumunda bu transferin gerçekleşmesinin çok yüksek ihtimal olduğu belirtiliyor. Galatasaray'da Sacha Boey ayrılıyor yazıyor. Galatasaray'ın büyük umutlarla transfer ettiği Sacha Boey ayrılık kararı aldı. Genç oyuncunun İstanbul'da mutsuz olduğu, özellikle Fransa'ya geri dönmeyi çok istediği belirtiliyor. Bonservisi Rennes'ten 1 milyon euroya alınan Boey'in görüştüğü son kulübün ise Saint-Étienne olduğu öğrenildi. Eğer taraflar anlaşırsa Galatasaray cephesinin bu transfere engel olması beklenmiyor. Sacha Boey'in talep edilen bonservis ücreti ise 2,5 milyon euro civarında. Halil Dervişoğlu da acele etmiyor. Sezonu Galatasaray'da kiralık olarak geçiren ve bonservisi İngiliz kulübü Brentford'da bulunan Halil Dervişoğlu, Türkiye'de Beşiktaş ve Trabzonspor gibi devlerin de transfer listesinde. Galatasaray'da Torrent'in istemediği ancak yönetim ve teknik heyetin değişikliği sonrası tekrar gündeme gelme ihtimali bulunan 22 yaşındaki forvet geleceği konusunda acele etmiyor. Öncelikle İngiltere'ye dönerek burada kulübüne katılmayı planlayan Halil, Galatasaray'dan gelecek habere göre gündemindeki teklifleri değerlendirmeyi düşünüyor. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.